İlk videomda bahsetmiştim izlediyseniz. Böyle hani kendi işimin yanında bir iş daha yapmak istiyorum. Bir işe başladım. Ses kaydını yazıya dökme işi. Aslında yapıyordum zaten bunu ama hani herhangi bir şekilde ücret almıyordum. Sadece hocalarıma yardım olsun diye yapıyordum. Tez döneminde özellikle çok fazla röportaj yapılıyor tez çalışmaları için. Onları işte konuşma sırasında daha hızlı olsun diye ses kaydı alıyorsun. Sonrasında yazıya döküyorsun. Ama elle yazmak çok uğraştıran ve zaman harcayan, yorucu bir iş olduğu için bunu bilgisayarda yapıyorum. Bir program kuruyorum kendi kendim, hani kendi çapımda. O programda sesleri algılıyor ve ben hani sıfır hatayla, kendim de tabii düzenliyorum, sonradan üzerinden kontrol edebiliyorum. E, deşifre işi deniyor buna. Yani ses, ses kaydını yazıya dökme. Eğer varsa sizin de yapılacak işleriniz, hani ses kayıtları olabilir. YouTube kanalına altyazı hazırlıyorum bu arada. Benim böyle işte. Günlerim böyle geçiyor. Diyorlar vlogda konuş, konuş, anlat. Ay ne anlatayım? Kahvaltıyı bitiriyoruz şimdi, bulaşığı falan halledip hemen formalarımı giyip çıkacağım. Fazla da zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü sahil şu an çok güzeldir eminim. Rüzgarı falan da vardır biraz. Çünkü buralarda esiyor. Bakalım nasıl bir turu bizi bekliyor bugün. Turu yine Strava'dan kaydedeceğim. Alta da koyarım linkini. Oradan siz de bakabilirsiniz. Dediğim gibi amacım hani hız yapmak, süper gitmek değil. O anın tadını çıkarmak. Sadece keyif almak. Olay bu yani. Hani gerek yok artık başka şeye. Hadi bakalım fazla zaman kaybetmeden. Yola çıktık şimdi. Sahile doğru ineceğim birazdan. Hafif bir yokuş çıkıyorum. Kusura bakmayın.
Pardon.
Günaydın.
Merhaba.
Merhaba.
Büyükçekmece e, Bisiklet Kulübü'nden misiniz?
Doğru.
Nasıl kayıt yapılıyor ve ne tarz organizasyonlar oluyor ya da nereden bakabilirim bunlara?
Hiç alamadım sesinizi.
Büyükçekmece Bisiklet Kulübü'nün yaptığı organizasyonları nereden duyabilirim ya da bakabilirim?
Hı hı. Ee, üye olmak isterseniz yardımcı olabilirim. Facebook grubundan takip edebilirsiniz.
Facebook grubu.
Hı hı, evet.
Tamam. Büyükçekmece Bisiklet Kulübü diye mi geçiyor?
Evet, isterseniz numaranızı arkadaşlarıma vereyim. Onlar üyelik için yardımcı olsun size.
Tamam.
Duralım mı?
Ve ben de sizdekilerden bir tane yok ama daha bisikleti seviyorum.
Böyle bisikletli arkadaşlar da var.
Öyle mi?
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Dokuz yaşımda başladım çalışmaya. Hala da çalışıyoruz. Zor yani.
Ben de çalışıyorum.
Ya sen kimse adam
Çalışmak güzel bir şey. Kendinizi büyütmüşsünüz o. İyi günler, kolay gelsin.
Bisiklet sosyal bir spor ya. Gerçekten. Arkadaşlar bisiklet sosyal bir spor. Yani sadece bisiklet değil, sporlar genel olarak insanı sosyalleştiriyor bence. Ve kötü alışkanlıklardan da uzak tutuyor. Spor yapan insan dinç olur. Zamanlaması iyidir. Bakın gördüğünüz kulübe bir tane üye kazandırdık az önce. Neden? Çünkü insanlar hani gördüğü zaman böyle konuşmak istiyor. Hani o şeyi paylaşmak istiyor, katılmak istiyor. O eğer kendine uygunsa mesela adam bisiklet kullanıyordu. Spor demek ki ona hitap ediyor ki o da buraya katılmak istedi. Yani bunun bir parçası olmak istedi. Bence çok güzel bir şey. Yani bireysel olarak bir şey yapmak da çok güzel. Ya sadece spor değil bu yani. İlgi alanı olan herhangi bir hobi de olabilir. Bir de demin bir belediye çalışanı, temizlik görevlisi bir abi. Görünce hani o da konuşmak istedi. Hani laf attı böyle hani kendince sohbet olsun diye. Kötü anlamda söylemiyorum tabii ki. Ortam sesleri çok kötüdür eminim ya. Arabaların gürültüsü çok geliyor mu? Lütfen lütfen yorum yazın arkadaşlar. Beğenin. Videoları beğenin. Bir de şey yapın. Açın ya bildirimleri. Oraya adamlar bildirim koymuş arkadaşlar. Niye? Takip ettiğiniz kanal herhangi bir paylaşım yaptığı zaman oradan görün diye. Ama bak ben hızlandım yani. Elinde telefon var adamın. Yavaş yavaş rotamı tamamlıyorum. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.